Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. 11 Şubat 2023 günlerden cumartesi. Neredeyiz? Kahramanmaraş'tayız kardeşlerim. Beşir Derneği olarak burada yaralı kazazedeleri çıkarmaya çalışıyoruz. Şu an ekip arkadaşlarımız bir sinyal aldı. Orada iki kişiden var olduğunu tespit ettiler. Şu an arkadaşlar çalışıyor. Evet, burası Kahramanmaraş'ın valinin olduğu çevresi oluyor arkadaşlar. Valinin olduğu çevre şöyle göstereyim kardeşlerim. Bakın. Soğuk. Gece 2.30'dan beri buradayız. Şöyle aşağı doğru bakıyorsunuz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şöyle yıkılan binalar. Bak. Evet arkadaşlar, burada hüzün var, acı var, ümit var, umut var. Umut ediyoruz. Bir kişi de olsa çıkartalım diyoruz. Sizler de biliyoruz ki kendi emeğiniz, gücünüz yettiği kadar bize dua ediyorsunuz, yardımcı olmaya çalışıyorsunuz. İnşallah bir kişi de olsa çıkarmaya çalışıyoruz. Kahramanmaraş herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Kalın sağlıcakla. Selamünaleyküm.